Herkese selam arkadaşlar. Minecraft'ın büyük ihtimal 5. 6. bölüm de olabilir. Zaten siz başlıktan anlarsınız. Elmas kılıç yapmıştık en son. Envanterimiz, sandığımız böyle. Bunlardan demir de olmuş. Demirleri koyalım. Zırhımızı sonra yaparız. Bu ne lan? Daha demin uyudum oğlum. Ne ara karanlık oldu anlamadım. Evet, düzeldi. Aa, karpuz. Karpuzu, elmas kılıcı ilk karpuzu kırmakla peki harcamış olmam. Şimdi neyse kalsın. Ekmeğimiz var. Gelin lan buraya. Bu arada önceki bölümde tabii ki de baltanın kılıçtan daha fazla hasar vurduğunu görmüş oldum. Bu saçmalık. Çünkü benim oynadığım zaman da Minecraft'ta öyle bir şey yoktu. Nereden girmiştik lan? Ha, buradan. Tuhaf yani. Kılıç lan bu. Baltadan niye az hasar vursun? Bilseydim. Hocam bilseydim şey yapardım. Balta da orası burası değil. Orası burası doğru. Burası direkt neresi acaba? Şimdi yerimiz burası. Oğlum bu ne lan? Açtık, niye bu kadar fazla azalıyor? Anlamış değilim. Oraya sonra gideceğiz. Orası burası aynı zaten. En son buradan gidiyorduk. Evet. Buraya da geldik. Burada demir kırmıştık. Heh, burada kaldık. Ha, burası geri bizi buraya getirdi. İşte fark etti mi? Fark etmedi. Önemli olan bence şu an bu suyu durdurmak derim. İnşallah zombi yoktur. Şu anlık tabii. Bu su buradan mı akıyordu be? Tamam, burası boş. Burasının boş olduğunu anlamak, hani öğrenmek için de buraya su gitsin, bir tane bunu koymamız yeterli. Oh be, sudan da kurtulduk. Demir kılıcı, kılıç diyorum, kazmayı burada kullanabiliriz.
Tamamdır. Ne burada lan? Ya burası da boş. Buraya da bir tane bunu koysak anlarım zaten. Aslında boş olan yerlerden şu an. Aa bak. Fark etmem iyi oldu. Aslında önceki bölüm burada fark ettiğimi hatırladım. Bunu. Bu da demirmiş. Kömür şimdilik ihtiyaç yok. Şimdi bunları kıralım. Buranın boş beleş bir yer olduğunu anlamamız için yapmıştık bunları. Ama öğrendik zaten boş bir şey olduğunu. Aynen. Buraları bu kadar da aydınlatmanın lüzumu yok. Şimdi bu üstünde boş olduğunu ayıktık. Tamamdır. Burası tertemiz. Önemli olan burası diyecektim. Elmas kılıç bakalım. İyi, elmas kılıç daha iyi ya. Fark ettik. Ya, bu mağarada bir şey yokmuş ki. Sadece daha fazla zombiler varmış. Burayı da keşfetmiş olduk. Sıradaki rota tabii ki de başka bir yere. Başka mağara var mı acaba bu köyde? Ona bakmaya gidelim. Artık burayla bir işimiz yok. Şimdi buraları büyük... Ya biz zaten oradan gideceğiz de hani bir dahaki keşfi yolculuğumuza bakalım. Bu şeyin, köyün etrafında başka mağaralar var mı? Yok gibi duruyor ama şunun tepesine çıkıp da öğrenebiliriz.
Bu sefer her gittiğimizde daha fazla eşya ile gitmiş oluyoruz. Keşke böyle bir sırt çantası gibi bir şey olsa da bak orası mağara ama orası çok uzakta. Orayla uğraşamam şu an. Aynen ya, köyün burasında başka maden yok. Biz etrafı da önceden şey yapmıştık. Bu ne lan, çok hızlı yedi ilkini. Talan etmiştik zaten köyü. Artık ne yapacağız? Toparlanıp gitmemiz lazım buradan. Farklı bir diyarlara. Geldim. Ne yapacaktık? Köyden gidecektik büyük ihtimal, aynen. Şimdi bunlar boş şeyler. Kemiğimiz 53 taneymiş. Burada kömür. Aa, şimdi neyse ya. Sonra uğraşacağız diyecektim. Yer tasarruf etmek için aslında demirleri yakıp öyle mi gitsek diyecektim de. Neyse. Tamam, artık bu kazmayı da şu baltayı da boş şeylerin yanına koyabiliriz. Şu oku da at gitsin. Ama onun içine. Envanter'da yani 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20, 24, 27 tane yer var. Ki burası komple zaten dolduruyor. Biraz sıkıntıya düşeceğiz. Şimdi zaten bizim bir tane yatağa ihtiyacımız var. Şimdi bu boş şeyler. Şimdi bunu 64 tane yapalım aynen. Bunlar boş olacak. Bunu da koy. Mesela bu bir tanesi gereksiz çakmak taşı. İki tane eğer var mesela. Bu bir tanesi boş durumda. At şeyleri kalsın. Kağıt da mesela gereksiz. Burada çubuk da gereksiz olacak. Vay. Yeni öğrendim. Şimdi burada ne lazımsız başka bir şey değil. İlk önce şu külçeleri alalım. Bak bu gereksiz. Bu da harita şeyi de boş verelim. Bunları bir koy. Çan da gereksiz. Neyse kalsın. Bunları bir alalım. Hop, bunu da al. Kapıyı. Kapı neredeydi lan? Koy. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Şimdi o bizim odunu sonradan da buluruz.
Kömürü almaya gerek yok. Ok kalsın, kemik, ip. İşte aslında artık bir yere şey yapmamız gerekiyor. Sırt çantası yok mu hiç ya? Çalışma masası nerede? Ya illa olması lazımdır ya. Çanta yazdığımızdan bir şey çıkmıyor. Daha yapamıyoruz ki, belki de o yüzdendir. Olabilir. Şu an daha yapamıyoruz. Şimdi 16 tane sandık var. Aslında şu büyülü altın elma o kadar da iş yapmayacağız. Yapmayacak. Şu eğri yine atalım ya. Atın üstünde şu anlık binmeyiz. Sandıklarımızı alalım. Demir cevherini de atabiliriz. Demir atıp yemek almak da ayrı bir zaten tuhaflık. İpeksi dokunuş, bence bunu koyalım. Demir alalım. Aynen. Barut, kömür lazım mı? Şu bloklar da lazım olabilir. İki tane kazma var mesela. Bunun bir tanesini atalım. Sonradan yaparız. Demir çok. Altın elmayı bir tane 50'lik kömürle yer değiştirebiliriz. Yemek çok. 4 tanesiyle şunu değiştirek, doğru. Son bir tane bir şey kaldı. En mantıklı ne olabilir? Bavuş ne olabilir? Şu karpuz çok az veriyor. Aynen. Bununla bunu yer değiştirecek. Çok zekice şey yaptık. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi bunu da kıralım. Bunları da alalım. Yolumuza koyalım. Koyulalım diyecektim ki akşam oluyor. Uyuyalım. Öyle de gidelim. Bakalım nerede bulabileceğiz köy. Almışız yatağımızı. En önemli şeylerden birisi tabii. Dün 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 dün. Bu taraflara gideceğimizi söylemiştim. Aynen bu taraflara, çünkü orman buraları. Tam böyle ortadan yardırıp gideceğim bakalım. Ormanda köy bulmak daha zor normalde. Çölde daha basittir. Artık bir yere gidip cidden yerleşmemiz lazım. Çünkü bundan sonraki maceralar biraz sıkıntılı olabilir derken şimdi orası boş bir yere benziyor. Burası da benzeyebilir. Bakalım buradan dümdüz bir yardıralım. Nereye götürecek bizi? Orası yine bir yere götürüyor. Acaba burası götürmüyorsa direkt buraya gideriz. Aa, lav varmış.
Lava girdiğiniz an ölümdür ya. Hocam sanki burayı bir yerden hatırlıyor gibi miyim? Burada gemi... Bu ne lan? Kaplumbağaya bak. Öldürünce ne veriyorsun? Onun için bakacağım. Ölmüyor da ha. Bu ne? Hiçbir şey vermiyormuş. Boşuna öldürdük. Olsun. Öğrenmiş oldum. Oo, sen şaka yapıyorsun. Köyün büyüklüğüne bak. Orası nereye gidiyor acaba? <laughs> Çok güzel oldu bu ya. İnşallah etrafında baya bir mağara vardır. Çok iyi olur. Hocam direkt atıldım ya. Direkt bir yere. Ulan sanki burası tanıdık geliyor diyeceğim de bütün mağaralar birbirine benziyor ki. İnşallah gittiğimiz köylerden birisi değildir diyeceğim ama büyük ihtimal değildir ya. Neresiydi lan? Ah, burasıydı. Çünkü evler değişik geldi. Aynen, ben hiç böyle ev gördüğümü hatırlamıyorum. Orası da ormanlıkmış. Buradan da köy görüyormuşuz filan. Bu ev çok değişik acaba bu ev bizim mi olsun? Taş kesici. Bunun üstüne çıksak ölür müyüz acaba? Yemeğimizi yiyelim şimdi. Lan yok, hiçbir şey yaramıyor. Taş kesici. Buna bir tane... Anladım. Gereksizmiş. Kaç tane şeyimiz var? 59. Çok da bir ihtiyaç yokmuş. Ulan bayağı özlemişim şu odundan yapılan evleri. He. Bunu kır. Bu evi siz nasıl buluyorsunuz lan? Bu ne lan? Patates var. Ben bu evi sevdim. Patates olan her ev güzeldir. Bu ev kalsın. Şu ağacın yanında. Hatta biz buraya yerleşelim direkt. Zombiler, köylüler de burada aşk yaşıyor. Nerede bizim? Heh, gördük. Buradan aynen sandığın içini çalmazlar umarım. Sırasıyla en değerli şeyleri koyalım. Bu. Sıraya gerek yok aslında bunlar.
Bu köyü çok sevdim ben. Fırını tam bu ortaya. Aslında tam o ortaya değil de bunun. Hocam. Sen şaka yapıyorsun. Ha. Bir tane de buraya. Şu anlık yeterli. Bunları koy. 62 tane ekmek var. Bunları yiyeceğiz sonra da. Şimdi kömür. Ya 3 tanesi fazla aslında, aynen. 2 tanesiyle de yetinebiliriz. O yine bizim boş sandığımız olur. Buraya bunu bir tane daha koyalım. Bunu koy. Bunu da koy. Ver bunun altına odunu. Hocam direkt öyle değil. Bir tane ver altına. Bunu da ver. Bunu da ver. Tamamdır. Zümrütü koyabiliriz. Büyüğünü de koy. Yatak zaten var buralarda. Aynen. Ekmekleri alalım. Patatesleri de. Şu anlık boş sandığımız için bir şey yok. İnebiliriz. Kendi evimiz bile olsa sadece üst kat şey olsun. Bunları da gelmişken canı az olan şeylerle mi kırsak? Canı az olan tek bu var. He. Çok da kırmayalım. Buraya girdik. Buraya da girmiştik. Tamamdır. Hepsi aynı kırıyor bu arada. Vardır illa daha hızlı kıran. O kadar da yavaş olmadığı için bir sıkıntı çıkarmaz. Etrafa baktım da denizde bir şey yok. Selam. Ne haber? Bunun içinde ne var? Hocam burası full tarımla uğraşan bir köy diyeyim. Her köyün çanını çalarız. Büyü onarım gereksiz. Yine aldık. Bunlarsan güzel bir şeyler olur ama çok da güzel bir şey yokmuş.
Aldık onu. Her yerde bir ağaç var. Çok saçma yerlerden ağaç çıkmış. Bunu da kırabiliriz. Zaten elmas kılıç inanılmaz dayanıklı diyebiliyorum. Hiçbir evden boş çıkmam. İlla meşaledir. Alırım. Bu da bizi takip ediyor. Bunun bir açılmalık şeyi yok mu ya? Ya kırmamız mı gerekecek? Evet. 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 Bunlarla full ekmek yapıyoruz tabi. Başka ev vardır ya illa buralarda. Aa, şunu kırmayı unuttuk. Bayağıdır acıkmıyoruz bu arada. Bu evler bu kadar mıydı ya? Burada mağara var. Bu evlere baktık. Şu eve baktık mı hatırlamıyorum. Baktık, doğru. Tamamdır. Şu eve baktığımızı hatırlamıyorum. Maden fırını. Normal bir fırından ne farkı var bilmiyorum. Deneriz. Demir blok mu bu? Ya düzgün taşmış. Kahretsin, bu hiçbir şey yaramaz. Ne istiyorsun lan sen? Bu böyle herhalde bir şey tüccar falan değil. <laughs> Garip bir sesi var. Garipsedim.
Tamam. Buralara baktık. Bütün köyü de ne kadar bir Afrika havası var etrafta. Bizim olan ev burada bir yerde, evet, bunlardan birisiydi. Herkes uyku moduna geçmiş şimdi. Bu da geçmiş. Hocam üstte de mi? Bu ne lan? Herkes bir uyuyor. Ben de köylüler arasında bir köylü olarak uyuyayım. Burada da videonun sonuna gelelim. Ne oldu lan? Ey ey ey. Ne oldu? Bizim ayı olan birisiyle vs attı galiba. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Yorum da atıp paylaşabilirsiniz. Durumdan videoyu bitiriyorum. İşte o kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.